Her kış olduğu gibi bu kışta atasporumuz buz kırmayı yapıyoruz. Ulu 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 ulu. Ulu. Nihat abi, poz verir misin? Buraya dur kafama. Aha tamam Nihat abi, seni görüyoruz. Bu tarafta, diğer tarafta. Öbür tarafta abi. <laughs> Nihat abi buzun yerini karıştı. Ulu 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 ulu.
Aa, demirlere girdi.
Hele bakın bakın bak.
Ben bir tane
Nihat abi, dikkatli ol.
Bak ya, bir tane elimi çeker misin, ben bakayım.
Bak kızım.
Lan buzlar çatıya geliyor.
Evet, bana geldi.
Bana da.
Komple çatı gelecek herhalde.
Ay.
Ha gayret Nihat abi, az kaldı. Az kaldı. Aha. Dur kızım dur.
Nihat amca da işte bak.
<laughs> Öyle donmuş ki hiç hareket bile etmiyor. Aha bir parçası daha gitti.
Ulan niye uçuyormuşmuş? Hadi bitirdim.
O kadar mı? Çatılardaki buzları görüyorsunuz dostlar. Bir de güneşi gördüğü için hemen eritir. Şu anda aşağıda da kar temizleme yapan arkadaşlar var. Yusuf, dikkatli ol. Çatladı ama dikkat et ha. Abla dikkatli ol, geçme. Dur.
Bir gün biz banyo yapacağız. Ahmet abi, biraz gidebilir misin?
Yusuf tamam, bırak kalsın. Bırak kalsın, tamam.
Hadi bakalım.
Öyle yap.
Zaten bak su. Düşmez o dolaşa da.
Anne kucağına alsana. Amca beni kucağına alsana. Gel anne.